Evet, RC4'ün akan şifresinin nasıl kırıldığından bahsettik. Şimdi A51 akan şifresinin ve nasıl kırılabildiğinden bahsedelim. 1987'de geliştirilmiş ve Avrupa'da ve Amerika'da GSM yani cep telefonu görüşme standardı olmuş bir şifreleme algoritması bu. Bunun birazcık özellikle zayıflatılmış bir hali var, A52. Bunu aslında ithal bölgelere bunu gönderiyorlar. Çünkü yasalar gereği bazen hani bu kriptografi silah olarak gözüktüğü için ithal etmenizi engelleyen yasalar var bazı ülkelerde. O yüzden iyi şekilde kriptolanabilecek bir yöntemi başkalarına vermemek için böyle zayıflatılmış halini yapıyorsunuz. Genelde de o dönemki yasalar şunu söylüyordu. Sizin gizli anahtarınız kaç bit olursa olsun öyle bir zayıflatın ki sanki 40 bit anahtar kullanıyormuş gibi export edin, yani ithal edin. Dolayısıyla bu gönderilmiş ülkelerdeki bütün GSM görüşmelerini dinlemek mümkündü A52 kullanan. Başta bu da gizli tutuluyor ama tersine mühendislikle 1999'da ortaya çıkıyor ama buna şaşırmamak lazım. Her cep telefonuna bu algoritmayı koyup sonra da gizli tutmanız çok zor. Bir içini açıp bakacaktır haliyle. GSM görüşmesi aslında şöyle çalışıyor. Sequence of burst dediğimiz, yani anlık burada da söylendiği üzere 4.60615 milisaniyede 114 bitlik bilgiyi gönderebildiğiniz bir yönde haberleşme kanalını kullanabiliyoruz GSM görüşmelerinde. Dolayısıyla sizin sesiniz bitlere dönüştürülüyor. Daha sonra A51 ile ürettiğiniz anahtar dizisi de 114 bit. O ikisi XORlanıyor ve 114 biti siz göndermeye başlıyorsunuz. O yüzden 114 bit, 114 bit genellikle anahtar dizisi üretiliyor. A51 peki nasıl çalışıyor? Başta 64 bitlik gizli bir anahtar seçiyorsunuz. GSM görüşmelerinde bu aslında GSM operatörü sizin yerinize bir anahtar seçip bu görüşmede bunu kullanın diyor iki tarafa. İki taraf da bunu kullanıyor. Haliyle GSM operatörleri haberleşme sırasında bu anahtarı biliyorlar. Dinlemelerde bu sayede mümkün oluyor zaten. Ve aynı anahtarla hep aynı dizi üretileceği için bir rastgele eklenmesi amacıyla 22 bitlikte frame sayısı dediğimiz bir sayı, her görüşmede rastgele üretilen bir sayı kullanılıyor. A51'in yerine 3G ve sonrasında A53 Kasumi blok şifresi alıyor. Ama daha önce söylediğim gibi sizin telefonunuz A51'i de A53'ü de desteklese siz seçemiyorsunuz hangi şifreleme algoritması kullanacağı. Aslında GSM operatörünü sizin yerinize seçiyor. Mesela aradığınız kişinin telefonu çok eski ise, onda Kasumi yoksa, A51 varsa A51 kullanmak zorunda kalabilirsiniz. Ya da görüşme yaptığınız yer belki çok eski bir baz istasyonu kullanıyordur ve A53 desteği yoktur. Eskisini kullanırsınız. Daha da kötüsü GSM operatörü belki sizi dinlemenizi istiyordur. Size bir tuşla aslında siz şifreli görüşmeyin, düz metin olarak haberleşin demiş bile olabilir. Ve cep telefonu ne kadar akıllı da olsa bu GSM görüşme kısmını farklı bir çip yaptığı için biz Android'den mesela seçemiyoruz. Ben şu algoritmayı kullanmak istiyorum ya da düz metinle görüşmek istemiyorum diyemiyoruz. Android 14'ten itibaren ilk defa bu özellik gelip ben zayıf şifre algoritması kullanmak istemiyorum deme hakkımız olacak. Android 14'te yeni, bildiğim kadarıyla yeni üretildi ama o özellik eklendi mi, tam çalışıyor mu henüz bir bilgim yok. Çünkü çoğu bir önceki jenerasyon telefonları düşünürseniz o Android 14 güncellemesinde durduğu en yeni telefonlar 14'te şu an. Bakalım bunu yapabilecek miyiz? Ama komik olan şey şu, yani aslında 20 yıl önce elde etmem gereken bir özelliği acaba elde edebildik mi diye konuşuyoruz 2023 yılında. A53'te de frame'ler 384 bitlik parçalar şeklinde yollanıyor vesaire. A51'in yapısını kısaca anlatayım. 3 LFSR var. Uzunlukları 19, 22 ve 23. Toplarsak 64 bit ediyor. Başta hepsi sıfıra eşitleniyor. Bir sonraki slaytta aşama aşama göstereyim. Diyor ki bütün, yani 3 tane register'ı da sıfıra eşitleyin. Sonra bu boş şekilde hepsi sıfır ya, 64 kez çalıştırın ama çalıştırırken girdi olarak buradan anahtar bitlerini veriyoruz. 64 bitlik anahtarımız olduğu için aslında bu LFSR 64 kez çalıştırıyoruz ve çalıştırırken bu arada hiçbir çıktı üretmiyoruz bu süreçte ama girdiği verirken anahtar bitlerini kullanıyoruz. Sonra 22 kez daha çalıştırıyoruz. Bu sefer de 22 bitlik bu görüşmede kullanacağımız frame sayısını kullanıyoruz. Sonra da 100 kez boşa çalıştırıyoruz ki bu içerideki 0 ve 1'ler iyice karmaşıklaşsın. Bu işlemden sonra diyoruz ki artık hazırız. Bu iç yapı istediğimiz duruma geldi. Artık 0 ve 1 üretebiliriz. Yani anahtar dizisi üretebiliriz. Ve 228 bit, 228 bit anahtar dizisi üretiyorsunuz. O da dediğim gibi 114 bitlik parçalar halinde şurada sizin düz metninizde XOR'lanıyor. Sadece şu var. Şu ana kadar, yani hatırlayalım aşamaları. Başta hepsi sıfırdı. 3 LFSR'ı aynı anda 64 kez çalıştırıp anahtar bitlerini ekledim. 22 kez çalıştırıp frame bitlerini ekledim. Sonra 100 kez boşa çalıştırdım. Şimdi dizi üreteceğim zaman şu kırmızı oklar devreye giriyor. Buna majority function, yani çoğunluğun fonksiyonu diyoruz. Şöyle ki Buradan artık anahtar dizisi üreteceğim zaman şuradaki bitlere bakıyorum. Mesela hepsi 1 ise ya da hepsi 0 ise genelde aynı oluyor ya. Mesela hepsi 1 ise çoğunluk 1 olduğu için bit üreteceğim zaman 3 LFSR'ı da çalıştırıyorum ve üçünü bir kaydırıp işlem yapıyorum. Ama mesela şu ikisi 1, şu 0 ise çoğunluk 1 olduğu için bu iki LFSR'ı çalıştırıp buradan birer bit üretiyorum. Bu çalışmıyor. Yani böyle bir de rastgelelik de katılmış durumda. Çünkü hangi LFSR'ların çalışacağını aslında şuradaki bit değerleri söylüyor. Böyle de bir önlem alınmış. Ama yapı gördüğünüz üzere inanılmaz basit. Çünkü 1987'deki bir donanımda, bir cep telefonunda çok hızlı anahtar dizisi üretip sesimi şifreleyip karşı tarafta deşifre edebilsin istiyoruz. Tabii günümüzde bu çok zayıf bir şey. Ve anahtar kısa 64 bit. O yüzden kaba kuvvet saldırısı yapabilirim. Ne yaparım? Aslında bir GSM görüşmesinin düz metninin bazı kısımlarını tahmin etmek çok kolay. Şifre metni de zaten bir antenle etrafındaki herkesi dinleyebildiğim için şifre metnini o tahmin ettiğim düz metni XOR'larsam anahtar dizisinin bir kısmını ele geçirmiş olurum. Haliyle soru şuna geliyor. Hangi buradaki LFSR'lerin için nasıl 0 ve 1'lerle doldurmalıyım ki benim bu ele geçirdiğim anahtar dizisini üretsin bu? Burada da 64 bit var. 2 üzeri 64 denemeyi yaparak aynı dizi üretiliyor mu diye bakabiliriz. Ve burada şu var. 264 denemeyle herkesin görüşmesini deşifre edebiliyoruz demek. Bir sıkıntı şu. Şimdi 264 deneme yapmak eğer birkaç gün sürecekse ben bir görüşmeyi kaydettikten birkaç gün sonra dinleyebileceğim. Ama istiyorum ki ben sürekli dinleyebileyim. Her görüşmeyi hızlıca dinleyeyim. O yüzden bir kez kaba kuvvet saldırısı yapıp sonuçlarını bir tabloda tutarsanız küçük bir kısmını, buna zaman hafıza trade-off'u, yani ilk birinden kısıp birinden arttırma yöntemi diyoruz. Yani kaba kuvvet saldırısı yapıp normalde hiçbir şey tutmazken mesela 8 terabaytlık hard disk satın aldınız. Kaba kuvvet saldırısını özel bir şekilde yapıp 8 terabaytlık çıktıyı bu hard disk yazıyorsunuz. Bu hard diskin yanına bir anten bir de ARM işlemci koyarsanız sırt çantanıza koyup sokakta yürürken etrafınızdaki bütün bu 2G görüşmelerini, yani A51 akan şifresi kullanan görüşmeleri o anten alır. İşlemci de hemen sizin o 8 terabaytlık hard disk yazdığınız datalardan analiz ederek dinlediğiniz anahtar dizisi orada var mı diye bakıp iç yapıyı ele geçirip canlı olarak bütün görüşmeleri dinlemenizi sağlayabilir. Dolayısıyla bu A51 akan şifresi güvenli değil.
Canlı şekilde kırabiliyoruz ve bu SMS güvenliğini de içeriyor. Aslında SMS'ler de böyle eski şekilde gidiyorsa onları da kırabilir, yani deşifre edebilirsiniz demek. Bu şu açıdan kötü bir haber. Çünkü iki faktörlü doğrulama yaptığımızda farkındaysanız bazen SMS alıyoruz. Kredi kartıyla ödeme yaparken bir de SMS'le bir PIN sayısı vesaire geliyor. Eğer böyle 2G standartları kullanılırsa o SMS gönderilirken birisi onu dinleyip size gelen kodu öğrenebiliyor. Özetle A51 kullanılmaması gereken kırılmış akan şifrelerden bir tanesi.